Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşım Abdullah Gil'de yatacağım. Değil mi Abdullah?
Hı.
Şu kulaklığı çıkartalım. Arkadaşlar yarın kalkıp hemen video çekmeye başlayacağız.
Arkadaşlar 25 abone de yüzünü gösterecek. Gerçekten ben öğrettim.
Hatta arkadaşlar eski yüzümü gösterdim. Geliyor mu? Abdullah. Abdullah.
Hı.
Geliyor mu?
Gelirim birazdan.
Sizin için. Efsanevi! Arkadaşlar efsanevi. Sizin için karakter çıksın. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Böyle şeyim ben ağzına tüküreyim. Gel. Abdullah. Abdullah hadi.
Ne oldu?
Gel.
Tamam. Emir bir şey bulmuşum.
Yüzünü gösterebiliyor mu?
Evet, öğrendim artık.
Arkadaşlar 25 abone olalım.
Artık yüzü gözükecek.
Biriniz beni 25 abone yapsın. Yüzümü göstermeyi de istiyorum ama yapmayacağım.
Ben öğrendim.
Ben de öğrendim.
Yüzünü göstereceğim mi?
Göstereceğim.
25 abone.
Evet. Benim zaten kamera çok iyi çekiyor.
İsteğe at hadi.
Bugün arkadaşlar benim doğum günüm. Her abone doğum günüm kutlama günü.
Evet.
Her abone benim doğum günümü kutluyor.
İyi ki doğdun Osman yani. Ay iyi ki doğdun Emir, karıştırdım.
Arkadaşlar Abdullah
<gasps> Hepsi şey ya, yumurta var, yumurta açalım iki tur hemen.
ne oldu?
Balkonda kırmızısı çıkar Godzilla'nın.
Tamam.
Çıkarsa.
Arkadaşlar hemen Rosa'mızı aldık.
İnşallah kırmızı kostümü çıkar ya.
Ay arkadaşlar öldük diyecektim de.
Tek Frank sıkıntı.
Acaba Frank mi sıkıntı tek? Bir bak bak.
Bir Crow da varmış.
Sen ilk bir Crow'u öldürmeye çalış. Crow'u herkes Crow'u öldürüyor. Ay Crow herkesi öldürüyor.
Oğlum. Koşun, ben öldürecektim.
Beyler.
Ben şimdi Crow'u öldürüyorum o zaman.
10 sana lan. 10 sana lan.
Crow'u öldüreyim mi?
Kanka öldür vallahi ben öleceğim.
Ha, Crow ölmedi ya.
O golü tut. Ben senin o video yenilmelerini istemiyorum.
Arkadaşlar ya dördüncü yenilmem oldu.
5. Arkadaşlar bu video atmış. Çalmış hatta emekler. Emekler. Ben de dedim ki böyle bir şey bir daha yaparsan seni döverim. İyi yapmışım değil mi? Emeğimiz lazım. Emek lazım bu videolara. Atsana oğlum.
Topun bana geldiğini bilmiyordum ki. Sen bir şey diyeyim mi?
Crow çok fena oynadı kanka. Bum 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 bum.
Crow'un canı az.
Bum. Kanka Crow'u da bizim canımızı an derim de ayıp olur şimdi. Bo bo. Aa.
O bize bot diyor işte.
Bir dakika. Onlar ne ara gol attı?
İlk tane attılar ya.
Arkadaşlar hatırlayan var mı? Ben hatırlamıyorum. Videoyu bakacağım ya.
Sen şey Leon alsana oğlum.
Leon'um yok. Bu hesap başka ya.
Ha.
Sprout mu alacağım?
Buz.
Dur. Bu sıkıntı. Bu sen alıyorsun ya mı?
İnşallah kırmızısı da çıkar.
Beyler inşallah bize güzel bir şey çıkar.
Yine mi Frank abi? Sınırsız şey var.
O sırada ben 2 tane atarım. No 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 no.
Hadi koşun. Ben Frank'i öldürdüm. Golü de yedim.
Ya abi hep bak. Şu Stu var ya Stu.
Oo.
Kanka Stu var ya.
Hı?
Hep onun yüzünden ha. Hep onun yüzünden.
Gelip ve buzlar.
Ben o kadar ulti harcadım.
Hadi adamları tutma. Sana bir şey diyeyim mi oğlum? Bu oyunda Stu çok iyi. İstediği kadar vurabilir.
Abi adamlar çok iyi oynuyor.
Birinci gol.
Bunlar bizim gibi değil kanka.
Biliyorum kanki.
Ay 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 göç yedik.
Sen ne <laughs> siz ara tutamadınız.
Ben kanka böyle adamın önünde bekliyorum tabii.
Hı? Adam önüne geçince ne oldu?
Adam bana sokuyor oğlum. Adam bana sokuyor.
Başka karakter aldı. <laughs>
Arkadaşlar Allah aşkına kaşınıyor ya.
Oh be. Biz de ver bu sefer. Tara gidip saçını tarasana.
Senin saçını siker.
Memati geldi Polat Alemdar değil.
Oğlum sen kim? Pro kim?
Ben Polat Alemdar dedim.
Polat Alem. O benim eski hesabım. Çalınmış. Ona çok sinirlendim işte. Sinirliyorum. Baba baba baba. Bi bi bi. Arkadaşlar benim sayemde öldürdü, değil mi?
Hı hı.
İzleyin de görün. Ne yapıyorsun?
Ne mi yapacağım?
Heh.
Gelip de bözer Memati.
Sonunda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir şey oldu. Evet arkadaşlar, dışarıda kavga oldu, onu izledik biz.
Arkadaşlar, Star hediyesinden tam kostüm çıktı.
Arkadaşlar dediği kostüm var ya, çok kötü. Arkadaşlar şu an internetimiz yok. Hemen Wi-Fi'mize girelim.
Bibi bi
Wi-Fi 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 Wi-Fi.
Bibi Bibi
Arkadaşlar
Bibi.
Wi-Fi. Evet arkadaşlar bağladım.
Acaba bu karakter güzel mi ya?
Bir dakika arkadaşlar.
Dere.
Abdullah. Abdullah niye olmuyor Abdullah? Abdullah, Abdullah, ha Abdullah.
Emir ben o karakterde değilim Emir. Ben oyuncak yaştayım. Senin
Evet arkadaşlar, geri döndük. Ali abimiz geldi. Hoş geldi. Ve Abdullah geldi. Daha yeni aldık şu kostümü. Çok kötü. Elmas kapmaca oynuyoruz. Bir diyelim. Heh. <coughs> Arkadaşlar hastayım bir de. Değil mi?
Evet arkadaşlar, bugün doğum günü. Abone olun.
Hastayım dedim.
Der.
Aa, arkadaşlar üstüme çıkıyor.
Yalan arkadaşlar, yalan yalan. Bu yalancının teki, inanmıyorsunuz.
İnan.
Kay kay. Cazip.
Nereye koyayım arkadaşlar?
Kesin yatakta da böyle yapacağım.
Kardeşimin yatağındayız şu an.
Aa, öldüm.
Ben ne yaptım? Kaçtım.
Uy sikma abi.
Sizin için. Na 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 na. Öldüm. Na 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 na. Evet. Sesimden öksürük geliyor ya.
Planı gelip mi bozar? O da ben. Planı gelip.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Ah. Ah, hadi.
Vay be.
Abdullah. Usta bak, usta. Adam usta artık. Ne? Ne?
Ben gittim. Yavaş yavaş kusacağım. Vay.
Su lazım oğlum ya. Neyse arkadaşlar. Beni sinirlettiler. Dediler ki abi Frank al, abi Frank al, abi Frank al. Alacağım, alacağım. Arkadaşlar. Ali abim beni buz yaptı. Değil mi? Abdullah.
Abdullah. Ben.
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Abdullah'ı döveceğim. Ya da yok, ben şimdi böyle de döverim.
Ay, yardım edin. Abone olmayı buna ben de siz de aynısı yap. Nefes alamıyorum. Arkadaşlar. Brock al Brock. Ben Brock istiyorum.
Bir de nasıl veriyormuşlar ya Ali abim.
Arkadaşlar önce ağzımı tuttu, nefes aldırmadı.
Arkadaşlar küfür etti bana.
<laughs> Hadi bazı sen diyeceksin. Bazı sen halledeceksin. Sen bassın.
Hayır, hayır, ben Boğaz değilim. Kim seçtirdi? Ben Frank olacaktım. Ya abi ya, ben şey olmak istiyordum. Neydi lan şu inşaatçının adı? Jack. Jack. Şimdiden Ali abimiz attı arkadaşlar.
Ben attım lan.
Ema ateş attı.
Yo ben attım lan. Videoda görürsün. Mahmut. <laughs>
Arkadaşlar şimdi gelsinler. Hayır arkadaşlar.
Oo sikma abimiz. Gelip ve bolu.
Bu sefer izin vereceğim mi? Ba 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 ba. Senin ben
<laughs>
sıfatına tüküreyim.
Uy uy.
Oy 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 oy. Arkadaşlar, Ali abi hile yapmıyor diyorsanız abone olun. Şaka şaka şaka.
Senin ben.
Heh. Ulti. Anne. No, no, no,
Tut.
Arkadaşlar Ali abimi dövmemi istiyorsanız abone olup like atın.
Ha arkadaşlar ben bilemedim.
Arkadaşlar burada ben. Şimdi amına çok hocam ha. Evet arkadaşlar son turmuş.
İnşallah.
Turumuz.
Durmuş.
Ne?
Durmuş.
Durmuş ne?
Turmuş.
Turmuş ne?
Turşu.
Arkadaşlar bunun dediklerinden anlıyorsanız abone olun. Anlamıyorsanız like atın.
Anlıyorlardır ya.
Bir arkadaşlar sor bakayım.
Anlıyormuşum arkadaşlar. Peki. Lan Özgür. Suya bak suya.
Arkadaşlar Ali abim şu an hiçbir şey yapamıyor diyorsanız abone olun. Arkadaşlar abone olun tek.
Senin var ya ben. Senin ben var ya.
Bak o kadar ulti kullandım lan.
Ulti ne işe yaradı?
Hiçbir şeyi.
Gol işe yaradı ya.
Şimdi de Ali abim bunu <laughs> Söveceksen abine söv.
Söveceğim, söveceğim.
Bana değil.
Ya.
Kale tutuluyor başkanım.
Ne işe yaradı kale?
Bu işe yaradı, öldüm. Oy oy. Ay ağla. Ultin de olsun.
Ya oğlum bu ölümsüz mü?
Değil. Ama ultisi olanca ölümsüz. <laughs> Lan! Ultiyi kullandım. Çok sinirli olma Osman.
Sen artık yeter ha.
Çok sinirli olma.
Oğlum ben
Ay Emir.
2 metre uzağa gittim. Geliyorum şimdi.
Arkadaşlar delireceğim. Ay sen gelene kadar gol attılar.
Çünkü ben ta adamla kaleye kadar ışınlandım.
Neyse arkadaşlar bu kadar. 6 yedik. Görüşürüz. Allah'a emanet. Abone olup like atmayı unutmayın.
Dur bir şey çıktı. Dur.